Herkese merhaba. Bugün hepimizin zaman zaman karşılaştığı ama çoğu zaman göz ardı ettiğimiz, yaşam kalitemizi ciddi şekilde etkileyebilecek bir konuyu ele alacağız. Stresle başa çıkma teknikleri. Stres, hayatın bir parçası haline gelmiş olsa da onu yönetmenin yolları var. Vücutta kalp atışlarının hızlanması, kasların gerilmesi, uyku düzensizlikleri gibi birçok belirtisi vardır. Uzun süreli stres, bağışıklık sistemimizi zayıflatabilir, depresyon ve anksiyete gibi sağlık sorunlarına yol açabilir. Ancak stresle başa çıkma yöntemlerini öğrenmek, bu olumsuz etkileri en aza indirmemize yardımcı olabilir. 1. Derin nefes almak. Stresten anında kurtulmanın en basit ve etkili yollarından biri derin nefes almaktır. Derin nefes almak, sinir sistemimizi sakinleştirir ve bedeni rahatlatır. İşte bir nefes alma tekniği. 4-7-8 tekniği. Burnunuzdan 4 saniye boyunca derin bir nefes alın, nefesinizi 7 saniye boyunca tutun, ardından 8 saniye boyunca ağzınızdan yavaşça verin. Bu işlemi 3 ila 5 kez tekrarlayın. Bu basit teknik, vücudunuzdaki stresin azalmasına yardımcı olur ve daha sakin bir zihin durumu yaratır. 2. Zihinsel farkındalık. Geçmişte yaşananları veya gelecekteki kaygıları düşünmek yerine mevcut anı deneyimlemeye odaklanmamız gerektiğini öğretir. Birçok stres kaynağının gelecekteki belirsizliklerden veya geçmişteki hatalardan kaynaklandığını biliyoruz. Zihinsel farkındalık, bu tür düşünceleri engelleyerek sadece şu anda yaşananları kabul etmenizi sağlar. Basit bir zihinsel farkındalık egzersizi. Duruşunuzu düzeltin ve gözlerinizi kapatın. Birkaç derin nefes aldıktan sonra etrafınızdaki sesleri, kokuları ve hisleri fark etmeye çalışın. Bu sadece birkaç dakika sürebilir. Ancak zihninizi sakinleştirir ve stresi yönetmenize yardımcı olur. 3. Fiziksel aktivite ve egzersiz. Fiziksel aktivite, stresle başa çıkmada en güçlü araçlardan biridir. Egzersiz yapmak, endorfin salgılar, bu da doğal bir mutluluk kaynağıdır. Ayrıca egzersiz, vücutta biriken gerginliği azaltır, uykuyu iyileştirir ve genel ruh halinizi yükseltir. Düzenli olarak yürüyüş yapmak, özellikle doğada olmak, zihinsel sağlığınızı iyileştirir. Her gün 30 dakikalık bir yürüyüş veya birkaç basit yoga hareketi bile stresle başa çıkma konusunda büyük fark yaratabilir. 4. Sosyal destek almak. İnsanlar sosyal varlıklardır ve stresli durumlarla başa çıkarken yalnız kalmak, durumu daha da zorlaştırabilir. Aile üyeleri, arkadaşlar veya bir destek grubundan yardım almak, stresin etkisini azaltabilir. Birinin destek olmasını istemek, güçlü bir adım olabilir. Kendinizi rahat hissedeceğiniz insanlarla vakit geçirmek, sohbet etmek veya sadece yanında olmak, stresle başa çıkma sürecinde önemli bir faktördür. 5.
Zihinsel yeniden çerçeveleme. Bazen stres, olaylara bakış açımızdan kaynaklanır. Zihinsel yeniden çerçeveleme, bir durumu farklı bir perspektiften görmek anlamına gelir. Mesela, bir zorlukla karşılaştığınızda, bu durumu bunu başaramam yerine bu bir fırsat, bir şeyler öğrenebilirim şeklinde değerlendirebilirsiniz. Bu düşünce biçimi, stresli bir durumu daha yönetilebilir hale getirir. Olumsuz düşünceleri fark edip, onları pozitif bir şekilde yeniden şekillendirmek, zihinsel sağlığınız için çok faydalıdır. 6. Düzenli uyku ve iyi beslenme. Fiziksel sağlık, stresle başa çıkma konusunda kritik bir rol oynar. Düzenli uyku, vücudun iyileşmesi ve zihinsel dengenin sağlanması için gereklidir. Yetişkinler için 7-9 saat uyku, stresle başa çıkmayı kolaylaştırır. Aynı şekilde dengeli bir beslenme de vücudun stresle daha iyi başa çıkmasına yardımcı olur. Antioksidanlar ve 3 yağ asitleri içeren gıdalar, stresle başa çıkmada yardımcı olabilir. Sonuç olarak, stresle başa çıkma süreci, kişisel farkındalık, sağlıklı alışkanlıklar ve zihinsel stratejiler geliştirmeyi gerektirir. Stres kaçınılmaz olabilir, ancak nasıl tepki vereceğimiz tamamen bizim kontrolümüzde. Kendimize zaman ayırarak, uygun teknikler kullanarak ve sağlıklı alışkanlıklar geliştirerek stresin üstesinden gelebiliriz. Bugün verdiğim bilgilerin stresle başa çıkma konusunda yardımcı olacağını umuyorum. Unutmayın, stresle başa çıkmak bir beceridir ve bu beceri zamanla geliştirilebilir. Bu videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve kanala abone olarak bize destek olmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.